Aa, Cengiz! Karın yaşlı diye sen de artık iyice bıraktın kendini beni bu hal.
Yok be hayatım ya. Akşam bizim çaycının yerine paça çorbası içmeye gideceğim ya. Çocuk bizim mahalle belli olmaz. Zengin görünmeyin, kılıksız gelin, kapkaç falan oluyor dedi.
Aman Cengiz, dikkat et.
E diyorum anne merak etme ya. Zaten şu nakit parayı da buraya bırakayım da ne olur ne olmaz yani. Çocuk uyardı çünkü.
Hmm. Aslında benim de paça çorbası içmem lazım Cengiz. Kemiklerim cam gibiymiş. Bir kristal Afrodit heykeli olarak oturuyorum şu an karşınızda. Dur bakalım yeniden check-up'a gideceğim de artık inşallah. Kısmet.
Git git tabii canım. Hastaneye bir araba parası bırakacağız bu ay belli.
Cengiz benim üç günlük ömrüm kalmış, sen parasındasın.
Ee, ne üç günlük ömrü kız? altmış beş yaş dediğin artık yeni orta yaş diyorlar.
Kırk için ne diyorlar? Yeni ergenlik mi?
Aman, senin kafan hep ergen.
Yapma çiçeklerim vardı bak yakmış. Ay, gelinlik resimlerim vardı çok güzeldi hepsini yırtmış. Oturma planımı paramparça etmiş. Ozan düğünü ne yapacağız?
Ya biz böyle uğursuz bir yerde ne yapacağız? Yapmayalım.
Bunu demiyorum. O onunla oturmaz, öteki öbürüyle küs diye bir hafta uğraştım ben o oturma planıyla. Gelmiş paramparça etmiş alçak Necmiye.
Ya biz ne yapacağız? Necmiye ile evde mi evleneceğiz ya?
Ozi senin derdin Necmiye değil de İlayda mı acaba? Oğlum sen evlenmek istemiyor musun bu kızla?
Hayır, sadece düğün gecemde çeteler tarafından öldürülmek istemiyorum. Aa! Berk, senin derdin de acaba Necmiye değil de bu evi satın almak falan mı?
Alsak zaten uçuk bir fiyat verip alırız Tombi.
İlayda bence öyle bir şey olursa sakın kaçırma. Emlak fiyatları acayip düştü. Yarın öbür gün müşteri bulunur mu bilinmez. Bence bu iyi.
Siz ikiniz neyin peşindesiniz pardon? Ha? Teşkilat mısınız siz yoksa? Ha? Evet, ortak çalışıyorsunuz değil mi siz? Berkler yalıyı alacak, Ozan da düğünü erteleyecek. Oh! Necmiye Hanım ikiniz misiniz? Doğruyu söyleyin.
Ha Şenur abla ne vardı? Ne konuda konuşacağız? Ne yapmış Yıldız? Niye telefonda olmuyor da illa yüz yüze? Senin gül yüzün görünce çok mu etkileneceğim? Tamam oldu abla, ben uğrarım. Akşam uğrarım. Ne dönüyor ya?
Korkuyorum. Ablam delirmek üzere. Zaten çok sağlıklı değildi de. Tek başına tuvalete bile gidemiyor. Uyku ilaçlarıyla uyuyor gündüz.
Sen korkma Alarm. Gündüz in the house. Bu gece herkes uyuduktan sonra beni yalıya al. Tamam mı? Ben sabaha kadar orada nöbet tutacağım. Bakacağız artık in miymiş, cin miymiş göreceğiz.
Çok cesursun.
<laughs> E ne yapayım? Bu da benim zayıf noktam. Korku nedir bilmem.
Tek başına. Ya hayaletse? Sana görünürse?
Anam! Ay anasını! Yaprakmış, sıkıntı yok.
Jet Sosyete yavaş gelecek bize. Jet Sosyete uzaya beş dakika. Jet Sosyete yedi düvel emrimizde. Jet Sosyete kıskanıyor bizi Jet Sosyete.